Ha şöyle.
Merhaba arkadaşlar, Salata kanalına hoş geldiniz. Ben Ekrem.
Ben Abdülkadir.
Bugün soru cevap serimizin yeni bir bölümündeyiz. Sorduğunuz soruları yeniden okuyacağız.
Yeni sorular okuyacağız.
Yeni sorular okuyacağız. Espriler Dünyası adlı arkadaşımız WhatsApp mı Messenger mı?
Sence Ekrem? Sen okudun, sen cevapla.
Ben tabii ki WhatsApp, çünkü ben Messenger bilmiyorum.
Belki bilmediğini söyleyebilirsin. Yani bu Facebook'ta böyle konuşma, sohbet etme yeri Messenger. Arkadaşlar bence WhatsApp hem böyle telefon numaranızla beraber yani şey yapıyorsun, konuşabiliyorsun. Hem daha rahat oluyor. Bence WhatsApp arkadaşlar. Bak be çocuklar ne güzel video çekiyor.
Annemi babamı.
Yavrum en çok beni seviyorsun değil mi? Bak sana kek yapacağım, portakal suyu sıkacağım. Ne? Sakın anneni seviyorum deme. Geçen gördüm bilgisayar almam bak. İkisini de çok seviyorum.
İkisini de çok severim. Bak yukarı kötü bir kelime.
Toprak Arslan isimli arkadaşımız 1. En sevdiğim müzik.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
2. 2 kilo salata mı yoksa 9 kilo domates men mi? Salatamanı pi ile çarparsak 2 56. Geçiyor, başardık. 3. Kendini döv. Bu sefer efekt kullanmayacağım. Yanıyor lan. Dördüncü soru 23 çarpı 4 9 mil o. Çağla Yeşil isimli arkadaşımız soru cevap. Salata Man gerçek olsa hangi yeteneklerin olmasını isterdin? Şimdi öncelikle uçma yeteneği zaten olacak. Onun özel gücü, doğuştan gücü. Sonra zamanı durdurma gücü. Edit programın. Arkadaşlar ben bunların hepsini cevapladığım bir video çektim zaten. 5000 abone özel ekipman ve oda vlog videosu. Ona da tam şuraya tıklayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka o videoyu da izleyin. Gerçekten güzel bir abone özel videosu oldu. Bir de ismini söylersen sevinirim. Çağla Zeynep. Teşekkür ederiz sorun için. Tuhana Şahin Bay isimli arkadaşımız, Ekrem'le derdiniz ne abi? Arkadaşlar burada Ekrem'e vurduğum, sonra tekme attığım hiçbir şey gerçek değil. Normalde böyle. Enes Uzun isimli arkadaşımız, yüzlerinizi görmedim ama ağızlarınız benziyor. Arada pek fark yok. <laughs> Emre'nin İdare Eder Oyun Kanalı isimli arkadaşımız, abi sen kanalına en çok emek veren ve en çok kaliteli videoları en eğlenceli şekilde çeken YouTuber'sın. Kanalın çok daha iyi yerleri hak ediyor. Öncelikle çok teşekkür ediyorum gerçekten. Sadece sana değil bütün Salata ailesine çok teşekkür ediyorum. Beni buraya kadar hep desteklediniz. Arda Özkan isimli arkadaşımız 1. Ekrem'e CSGO oynat. 2. Bu yorumu oku.
Oh hadi. Lan vurulmuyor bunlar. Abi.
Ne var lan?
Bıçaklar atılmıyor.
Bıçak atılmaz.
Attım. Üşengeç herif adlı arkadaşımız kalem çevir.
Bunun taktikleri var. Ben çok güzel çeviririm. Tamam espri yapmıyorum. <laughs> Bir dakika ama bu gerçekten güzel bir şey. Şöyle bak. Ha şöyle.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıda bir yerlerde like butonu var. Oraya tıklayarak like atabilirsiniz ve tam <laughs> like atabilirsiniz bugün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.